ArceanGaming'den herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra Happy Wheels'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Hmm. Şimdi yeni mapler, yeni mapler, yeni mapler. Minecraft Pictro oynayalım. Hayırlısı. Bu video belki on beş dakika olabilir. Aa, çok güzel yapmışlar. Diamond! Diamond! Ah, siktir. Yedim içime. Adam yarağını yedi. Restart level. Oh, it's only demo. Congr... Ne, siktir. Bu kadar mıydı? Niye oynattırıyorsunuz arkadaşım? Oynattırmayın. Şimdi nelerden bahsedeceğimi bilmiyorum. Enerjik bir tavırla bu ne lan? Ha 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 siktir. Kurtuldum, kurtuldum, hey kurtuldum. Nasıl yemek diyorduk lan? La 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 la. Siktir, göte geldi. Aa, siktir. Kesin öldü. Oha, adam göte geldi. Oh. Lose your legs. Oha, ama adam ayarlamış yani. Adam bacaklarını kaybettin demiş. Kaybettik. Al sıçtık, al sikti. Ah, oh. Oh, oh, göte geldi baba baba. Adamın kalbi kıçına kaçtı. Ölüm. Hmm, yeni gelen karakterler. Ne diyor? Oh, the canal, canal. Oha, sıçan kadın. Oh, sex on the beach. Yeah. Ve büyük final. O göte geldik. Oh, yeah. Siktir. Geber be orospu. Çok güzel öldük. Bugün çok şarkı söylesim var. Only pros level. Santa fucking so good. Açılacak. Aa, açıldı. Göt oldum. Sexy baby pigly. Oha, kafama ok yemişim. Sik. Sekiz. Opa göt. Göte geldi. Ne yapıyorsun?
Woo, fuck. Yani only pro level ve nesine pene götün sikeyim amına kodum. Al şef. Fuck. Yunus dans. Break dans. Na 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 na. Oh. Bu masa hareketi beden derslerinde yaptırırlar. Oh yeah, break dance. Oh yeah. Ah. Yeah, what? Yeah, wow, motherfucker, yeah man. Oh yeah. <laughs> Oh, oh, oh. Harbiden break dance yaptırdım adama. Neyse. Bilmem ne Cruise iki. La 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 la. Oh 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 headshot. Oh, fuck. Götüme ok yedim. İşte öldük. Siktir. I believe I can fly. Oh. Çocukla devam edebilirim. Devam edebilirim. Devam edebilirim. Hocam daha ölmedim. Hocam devam edebilirim hocam. Oh, fuck fuck fuck. Oh. Ah, <laughs> bisiklet senle mi Brutus? Siktir piç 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 piç. Oh. Oh. Ya of. Sikerler. Hard Pogo iki. Roman Roman Roma rakamıyla. iki. Mayın. Siktir. O mayına çarpıp gitmem lazım. Ah, fucking. Oh siktir. O da patlıyor daha. Of. Oo, M L G. LoL oynayanlar description'da beni eklesinler. LoL'e başladım. LoL videosu çekecektik. Bu video çok amele oldu biraz. LoL videosu çekecektik. Aa, orada mayın yok. Good. LoL videosu çekecektik. Ama orospu Fraps'in kastırmasıyla çekemedik videoyu. Çünkü bir rahat ve ferah oynamak var. Bir de sike sike kasa kasa oynaması var bu oyunu. Gerçi ben çok kasmaktan ziyade çok takılıyor oyun. Geberdik geberdik. Oh siktir. Böyle de ani geberilir mi ya? İnsan alıştıra alıştıra gebertir. Kurbanlık koyun gibi Allahu Ekber de kes. Bu kadar basit mi bizim ilişkimiz? Oh oh. On my legs.
Bu kadar basit miydi bizim ilişkimiz ha? Kurbanlık koyun gibi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. O siktir. Oh, my arm. My arm. Benim kolum gidiyor, uçuyor, böyle yapıyor. O siktir. Kalın bağırsağımı gördüm. Evet, merhaba bağırsak. Glass breaker. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Camdan duvarlar. Şurayı kıracağım. No, you can see your wife. Wife mı? Evet. Buradan karıyı görmen lazım. O işkence porno. Bir dakika. Şimdi. No, şimdi gacını göreceksin diyor. Böyle yapıyoruz. Dokunmamalıyız. Geliyoruz. Arka kaldırıp çakıyoruz duvara ananı. Bitirelim burayı. My new level enjoy. Benim levelim eğlenceli. Thanks for the wall two. Rate for part bilmem ne. Aa, çocuk. <laughs> Oh. Oh fuck. Çok efsane öldürdüm lan. Ah fuck G B. Ah siktir, oraya gitme. Heh, öldür. Şimdi bu G B, G B throw oldu. Heh. Adam oturdu onun üstüne iyice. Siktir, kafama girmesin. Ah siktir, girdi. Wow! Bacağımı çizdim. I will live fucking life. Bu da benim şarkım. I will live fucking life. Ah siktir. Sağ, sağ altta bir şey çıktı, şimdi gitti. Ha. O benim Steam'imde olanlar. Beni Steam'den ekleyebilirsiniz. Yarram senin sanki Steam'in orijinal mi demeyin, orijinal. Dota oynayanlar varsa, oh fena geberdim. Dota, Saints Row the Third oynayanlar, e, başka ne oynayanlar, o, o sikinden vurdum adamı. İşte Dota, Saints Row, başka Terraria, e, sonra oh güzel öldürdüm. Whoops. Kill it. Kill it. Kilot. Artık Killet'ın Türkçe'ye göre şeyi kilot. Ah, yani bitirdim ben map'i şimdi. Ah siktir. Bıçak.
Fucking so hungry. G B, woo! Santa kill. Woo! Woo! Fuck! Fuck this! Çok boşa bıçak atıyorum. As. Baktım böyle videolarda üç yüz izlenmeler falan böyle. Dedim hamına. Os. Bu adamın Santa'ya karşı yemin ediyorum bir zaafı var ha. Noel Baba kat şeyi katili. Ama biz onu yarrak vururuz. Gene o Steam'deki şey çıktı. Videonun description bölümünde benim Steam nickname'im boşa gitti. Ya boşa gitmedi. Benim Steam asiktir. Boşa gitti. Kesinlikle boş. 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 Ah, fuck. Fuck this. Yes, G G. Neyse. Videonun description bölümünde benim Steam nickimi bulabilirler. Ve beni Epic Tobuscus Jump. Bunu oynamıştık sanki. Jump dediğine göre bunu bu olacağız. Şaka yaptım, bunu yanlışlıkla aldım. G B Knob. Os, çok yavaş, çok az zıpladı lan. Ha. Oh, göte geldik. Göte geldi aşkımız. Chuck Norris. Hmm. Yavaş yavaş gideriz. Götüme boru yedim. Chuck Norris. Siktir lan, ileri gideceğim diye geri gittim. Chuck Norris. Lan oha, G B'ye geliyorum. Aa! Kafanı siktim çocuğu. Şimdi şuradan bir destek aldık mı? Of. Ben bir sesini açayım oyunun ya. Oha, keşke sesleri duyabilseniz. Adam zıpladı ve böyle bir ses çıkardı. Oh, çok çok acı verici bir ses çıkardı. <laughs> Oh, çok güzel bir sesti böyle. Oh no! Oh gosh, careful! Ah, terrible, terrible! What the fuck? Ah, siktir. What the fuck this? What the fuck? Ah, sick the fuck off. Ah, ah. Ah, yeah. otuz bir, otuz bir, otuz bir. Oh motherfuck.
Chuck Norris gibi olacak. Love yavaş X D. İkiz. Oh, siktir. Oha, pogo sopasını kırdım. <laughs> Oh, sopayı kırdım. <laughs> Sopayı kırdım lan. Çüş. Oh. Bırak. Oynamıyorum. Arrow the the knee. Shitfall skills. Woo, I believe. Ve çok sikik bir sesle devam ettik. Şimdi burada böyle yaparsınız. Oo, sonra böyle göte gelirsiniz. Change character. Bu. Fake'e bakın. Uf, çok pis göte getirdi. Şöyle yapar, şöyle yaparız o zaman. I believe I can fly. G G. Goodbye. Good. Kendimi öldüreceğim. İntihar. Ve öldüm. Eşincik aşk ya. Arkiler. Kankişi adayları. Biraz da şey o Oğuz Asiye döndük. Siktir siktir, göte geldi, göte geldi. Tutunma! Bacan sik. <laughs> Kalbime bak. Kıyamam aşkım. Hızlandırmaya almışım gibi oldu birden ha. Çok. Siktir, göte geldik. Woo! Gene göte geldik. Nene, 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 oh. Nene, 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 Sikimden tuttu beni. Ay. Ay, ay, ay. Escape the circle. Yarrağıma kaçarız oradan. Çok basit. Bok basit.
Z inject. Ejector life, eject off. Fuck. Pogo sopamı tutuyorum. Oh siktir, adam siken şey yaptı sopayı. Oh. Oh, içime yedim sopayı. Lan ne circle mübarek be. Tutundum. Bok. Göt. O siktir, o kaçtım. Ananı sikeyim, tutun. Orospuç ya, orospuç. Ya yürü yürü hamster hamster ha. Ala hop emekle hop. Ya orospunun evladı ya. Oo, moonwalk yaptı. Şimdi DreamWorks'taki şeye döndük ya, böyle ayda yatan çocuk. Ne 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 ne. Ayla öpüşen çocuk. Siktir bacağını sik. Bungee jumping ipsiz. İkinci kolumu da kopardım. Kol o. What the fuck? What the fucking hell dude? Fucking hell so. Fucking hell so. <laughs> Götüme çıkarım ben burada. Siktir, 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 çıktı, çıktım. Motherfuckers. Çok küfür ettim. Çok küfür ediyor, böyle yapmasın, azdırma sen de, sikim kalkmasın. Bilmem ne quiz. Quiz, quiz, quiz. Soksana para. Ne diyor? Kabla fırıştımara, fannamara, kannakara, fannarara, fannarara. Buradan girersek öldük dedim. İçime doğdu. Abraham Lincoln miydi? Hayır, George Washington. Washington, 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 George. Anasını Washington. Ne diyor? Bilmem ne Colomb diyor. Christoph Colombo tabii ki de. Vallahi bu hangi dilde yapılmış onu da bilmiyorum. Bartelme Diaz onu gördüm bir tek orada. Aa, geberdim. Aa, G G M L G. Sünger Bob yazıyordu orada. Hayır. Ne bu? Krolen Polski. Burada var bokluk girek öldük. Dedim amına koduklarım. O bunny. Bununla bunny yapmayı sadece ben becerebilirim. Magellan. Magellan. Dayanabilirim hocam. Çıkarmayın beni.
Kurbanda dana diye kendisini kesti. Şok o siktir. Yapmak zorunda mıyım? Kurbanda dana diye kendisini kesti. Şok şok şok. Ya şimdi imkansız. yüzde doksan dokuz imkansızmış. Ben yapacağım, göt gibi kalacak adam. Öncelikle şuradan bir trolleyelim. Bir sikim yoksa ee, hiçbir sikim yokmuş. O yüzden trollemeden. Fuck! O siktir. İki tane yapmış lan orada, adam döşemiş oraya. Başı fake. Çek çek yarrağımı çek yarrağımı. Tut. Oh beni değil lan, beni değil, pogo sopasını. Oh siktir. Aa, ölmedim galiba. Evet. Headshot. Orospu. Ya az o imkansızı imkansızı başardı. İmkansızı başardı. Bu insanlık için küçük, Efe için büyük bir adım. Hı hı, all right, all right. All right. Shane is back, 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 back again. Kesin copyright yiyeceğim ben bir tane videoda. Şimdi sesim çok sikik geliyordur kesin. İlk defa bir Happy Wheels videosu bu kadar uzun oldu. Şimdi solda yazan F P S'yi siz göremiyorsunuz. Ee, e, traktör gibi ses çıkardım. Şimdi orada yazan F P S'yi bilene benden bir Dota iki. Testerenin oyunları bunlar. Sikem sikem kayma sikem. Trakyalı Shrek. She is back back back. Back. Ne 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 ne. Aslında hiç konuşasım yok ha. Bir gün böyle çekeceğim çekeceğim hiç konuşmadan. Ah kafam rahat.
Breakdance to Happy Wheels. Pardon, sorry, breakdance in a Happy Wheels. Oh götten yedim ha oku. Oh siktir, duvar arkası sıkma oç. Şu an ok götümde yani, bildiğiniz götümde. Ananı sikem, ananı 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 sikem, ananı avradını sikem ama orospu çocuğu. Oh siktir lan. Oha hack var oğlum, hack var, çık çık. Hacker bunlar, alayı hack bunların, alayı hack. Oğlum ben bununla gitseydim leveli baştan. Al sıçayım şimdi, al al al, al, al osurtayım al. Motocrossçuyum oğlum. Ay sikeyim ya. Bana ulaşmak isteyenler Skype'ten beni ekleyebilirler. Skip skip Skype yani. Ekleyebilirler. Çok da aşağı verdim ben bugün ha. Ama olsun, sekizinci sınıfım ve matematik sınavından seksen almışım. Hem de kopyasız. Geberdim ama gebermedim. Kımıldıyor muyum lan ben? Z inject. Aa ittir babanı, ittir. İttir oğlum. İttir. İttir Necmi, zıpla. Hadi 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 Necmi. Oh yeah. Hop. Baba baba. Git. Git. Git sen orospunun evladı. Diyalogları da anlattım ama gitmedi. Neyse. Ee, bir sonraki Happy Wheels videosunda görüşmek üzere. Görüşürüz. Camtasia ile çekiyorum videoyu. Az önce çıkan şeylerden Einstein'lık yapmayın. Videoyu Camtasia ile çekiyorum. Hadi görüşürüz.